İzlerken fazlasıyla gerildiğim çerezlik bir korku filmi olan Otopsi filmini izlediniz mi? Babasıyla beraber adli tıp memuru olan ve cesetleri inceleyen Austin bir cesedi daha inceler ve daha sonra kız arkadaşıyla beraber dışarı çıkmak için hazırlanmaya başlar. Bu sırada otopsisi yapılması için bir ceset daha getirilir ve Austin babasını yalnız bırakmamak için evde kalır ve babasına yardım eder. Beraber cesedi incelerken tuhaf şeyler görmeye başlarlar. Dıştan bakıldığında sanki hiçbir şey olmamış gibi gözüken bu cesedin içine baktıklarında ise organların birçoğunun çürümüş olduğunu görürler. İncelemeye devam ederken cesedin midesinde üzerinde garip sembollerin olduğu bir kağıt çıkar ve daha sonra cesedin derisini yüzdüklerinde ise bu sembollerin aynısını derisinin altına işlenmiş bir şekilde görürler. Cesette daha önce hiç görmedikleri şeyleri gören Austin ve babası bir tuhaflık olduğunu anlarlar ve bir an önce evden kaçmaya çalışırlar.